Bugün gerçekten karşınıza iddialı bir modda çıkıyorum. Çünkü bu modda bize bu korumayı ekleyecek. Birçok farklı saldırıdan bizleri koruyacak. Onu istersek isimlendirebiliriz ve bizi takip de edebilir. Bugün Minecraft'ta koruma tutabileceğinizi söyleseydim ve bununla korunabileceğinizi de söyleseydim gerçekten de bana inanır mıydınız? Moda geçmeden önce modu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız da gerçekten de sevinirim. Koruma ekleyen bu eklenti bununla birlikte koruma özelliğini ekliyor. Bizi birçok farklı saldırıdan koruyacak olan bu koruma evcilleştirebilir ve kişiye özelde kullanılabilir durumda olduğu için bizi takip de edebildiği için gerçekten de önemli. Ve siz de tabii ki mod önerinizi videonun altında belirtebilirsiniz. İnternette illaki linke tıklamanıza da gerek yok. youtubekardeşler.net yazarak da siteme ulaşıp modları indirebilirsiniz. Örneğin X-Ray modu. X-Ray modunu indirmek için burada sayfanın altında bulunan indirme butonuna gelmek gerekiyor. Sonrasında burada indir download tuşunu seçiyorsunuz.
Karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede 5 saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise 5 saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizler de daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim.
Android'lerde direkt indirme başlatıldıktan sonra bildirime dokunduğunuzda ya da Minecraft gelecektir ya da
Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es Dosya Yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es Dosya Yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya MC addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
iOS için de indire bastıktan sonra burada bulunan şurada aç butonuna basıyorsunuz. Sonra bu eklentiyi açıklamada bulunan Copy to Documents yani Documents uygulamasını indiriyorsunuz. Copy to Documents dediğinizde ise sizi direkt bu sayfaya atıyor ve buradan Open in Another App yani farklı bir uygulamayla aça basarak da Minecraft'ı seçmeniz yeterli olacak açılan pencerede. İster mod oyunda yeni bir dünyada veya daha önceki dünyada da oynayabilirsiniz. Tek yapmanız gerekense burada kaynak paketi ve davranıştan da etkinleştirmek. Bizi takip eden ve isimlendirebildiğimiz bu korumanın özelliklerinden önce tabii ki bu videoyu izlemezseniz zaten bunları kaçıracaksınız. Envanterinizde bulabileceğiniz artık bir koruma yumurtası var. Bu da hemen doğa menüsünde yumurtalar sekmesinde bulunacak. Veya da arama kısmına da bodyguard yazarak da bulabilirsiniz.
Bunu sadık hale getirmeniz gerekiyor ki sizi koruyabilsin birçok farklı zombi ve saldırıdan. Bunun için ister ekmek veya da bir demir kullanabilirsiniz. Herhangi bodyguard koyduğumuzu düşünelim ve bunu onlarla evcilleştirmemiz gerekecek. İstersek ekmek veya da bir demirle. Evcilleştiğinde ve kalpler çıktığında evcilleştir yerine bu sefer de otur tuşu çıkacak. Ve eğer otura basarsak onu durdurabiliriz olduğu yerde. Mesela diğer otur demediğimiz koruma olduğu yerlerde dolaşmaya başladı değil mi? Buradaki gibi otur dersek olduğu yerde kalmaya başlamış olması. Ve bu sayede istediğimiz her yere konumlandırabiliriz bir korumayı ve oradaki düşmanlara saldırabilir anlamına geliyor. Tek konumunu değiştirecek şey ise başka birinin itmesi olacaktır. Ayakta dur dememiz gerekiyor ve hem de bizi de takip etmeye başlıyor. Size ışınlanmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi ne kadar uzakta olursa olsun Minecraft'taki evcilleştirdiğimiz köpekler veya kurtlar gibi direkt onlar nasıl ışınlanıyorsa bunlarda da aynı mantık geçerli. Ve saldırış mekaniğine geçelim. Burada da tabii ki herhangi bir tekil canlı, yani saldırmayan tarafsız canlılara o da tabii saldırmayacaktır ama eğer zombi gibi bir canlı direktmen saldırmaya başlarsa size veya korumaya onu yok edecek. Çünkü gerçekten güçlü ve hızlı koşabiliyor. Bu önemli bir şey. Ek olarak en önemlisi de onun canını doldurabilmesi. Her bir düşmanı yok ettiğinde hemen canı doldurmak için bir iksir içecek. Bunları kullanabilmek için tabii ki de bunları kişiselleştirmeniz gerekiyor bir taraftan. Çünkü mesela bir ofisiniz olabilir veya bir farklı yerde konumlandırabilirsiniz. Aslında eklenti bunu amaçlıyor, bize ufak özellikler sunarak. Ve yapabilecekleriniz daha bitmedi. Çünkü isterseniz onlara isim de kazandırabilirsiniz. Bunun için de ad etiketini aldıktan sonra örsün hafif veya hafif kırılmış, orta kırılmış da olabilir. Örsün herhangi bir türünü aldıktan sonra buraya bir ad etiketi koyuyorsunuz ve buraya bir isim yazmanız gerekiyor. Bunu değiştirdikten sonra burada büyü karşılığı olan bir büyü harcayarak bu isim etiketlerini alabilirsiniz. Aldığınız etiketle herhangi bir korumaya gelip at butonuna basarsanız isimlendirme gerçekleşmiş olacak ve bu sayede hangi korumanın hangi yerde konumlandırıldığını daha kolay anlayacaksınız. Herhangi bir kılıçla siz de vurduğunuzda onu yok edebilirsiniz tabii ki. Netherite bir kılıçla 4 vuruş yaptığınızda onu yok edebilirsiniz. Ve bu da toplam olarak zaten bu kılıç her bir vuruşa 8 vuruş atıyorsa ortalama 30 vuruş yaptıktan sonra yok olmuş oluyor. Ancak zaten de diğer zombiler ve diğer canlılar hemen bu kadar fazla hasar vuramadıkları için canını da dolduracağı için zaten kendini korumada koruyacaktır ve onları da yok edecektir. Evet, gerisi de hayal gücünüze kalmış diyebilirim. Bence bu eklenti sunmuş olduğu bu görüntüyle ve bodyguard sayesinde de bizi koruma özellikleriyle birlikte güzel eklenti olduğunu düşünüyorum ve şöyle bir özellik daha var ki ayrı yumurta olarak kullanılabilir durumda. Zaten bunu görmüştük. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de böyle bir eklentiyi kullanabilir misiniz? Yani ihtiyaç duyar mısınız? Yorumlarda bunları da yazar mısınız? Tabii ki buna benzer modlarda zaten hem açıklamada hem de sağ tarafta önerilen videolar olacak. Ve şimdi de az sonra ekranda 300'den fazla mod içeren ve kısa modlar da barındıran bir yönetme sitesi de gelecek. Ona da bence bakmalısınız.